Benim anne ve babam çok farklı kökenlerden gelen iki insan. Babam e, Sivas'ın Divriği ilçesinde doğmuş, büyümüş. E, ortaokul sonuna geldiğinde oradaki vali o civardan, yani Sivas'tan iyi, başarılı talebeleri seçmeye başlamış. Neden? Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nın ortalarına doğru Almanya'dan Yahudi profesörleri Türkiye'ye gelmeye başlamış ve bir hukuk fakültesi kurulmuş. Hukuk fakültesinin ilk talebelerini seçmek için çeşitli e, illerde valilere haber gönderilmiş. Babam da işte olan giysilerini giymiş, yeni pabuç almış. Ama pabuçlarını böyle boynuna asmış ki eskimesin. Gittiği zaman e, mülakata hani bir iyi görülsün diye onca yolu Divri'den Ankara'ya kadar yürümüş. Ve başarılı olmuş. Ve onun dönem arkadaşları arasında mesela İsmet İnönü de varmış. Çekilmiş resimleri var o zamanın Türkiye'nin ileri gelen insanlarıyla. Anneme gelirseniz, annem Kırım'dan Çerkes bir ailenin çocuğu olarak gelmiş ailesiyle birlikte, minicik bir kızken. İki erkek kardeşi, biri boğularak öbürü kanserden erken ölmüşler. Ve anneannem erkek çocuklara merakından annemi aslında ihmal etmiş. Annem öyle düşünüyordu. E şimdi bu iki insan bir araya gelince hiçbir ortak tarafları olmadığı için fevkalade anlaştıklarını söyleyemem. Annem de hep babamı yeren bir tavır oldu. Fakat her ikisi de okumamı çok istediler. Sabahları babam kitap yazmak için çok erken uyanır. Yani avukat olduğu için, hazine avukatı olduğu için az para alıyor. Ama annemin de Çerkez on beş tane akrabası birden geliyor. Uzun zaman bizde kalıyorlar. Onları doyurabilmek için sabahlardan sabahın köründe kalkar. Uy- uyumasın diye beni de ayağa kaldırıyor. Niye kaldırdın baba? Fransızca öğreneceğiz. Ama ben Fransızca öğrenmek istemiyorum. Ertesi ay diyor, güzel yazı sanatı öğreneceksin. Vallahi onu da istemiyorum ama galiba daha kolay diye. İşte papatyalar, papatyalar. Altın gözlü papatyalar. Oradaki ağların hepsi yuvarlak olacak. Ama Atatürk gezerken sivri bir şekilde böyle Atatürk geziyor. İşte onları öğrendim. Güzel yazı yazma sanatını e, öğrendim. Babam o kadar az maaş almasına rağmen de çok istedi benim piyano e, öğrenmemi. Ve ben liseyi bitirdiğimde hem konservatuvar hem de liseye girecek kadar müzik öğrenmiştim. Piyano çalmayı öğrenmiştim. Ama sonradan istemediler benim müziğe devam etmemi. Allah'tan ki istememişler çünkü bende en ufak bir kabiliyet yoktu bu konuda. Neyse, deneme lisesine girdim. Deneme lisesi ilk kez, dünyada ilk kez diyebilirim. Dört ayrı branştan, branşı bir araya gelen bir liseydi. Ve öğretmenlerimiz hepsi üniversitelerden geliyordu. İşte ev işleri bölümü var, edebiyat bölümü var.
E, matematik bölümü var. Ben matematik bölümüne girdim. Ve sabahtan akşama kadar biz fizik, kimya, matematik, trigonometri, öyle şeyler öğrenip duruyoruz. Yıllar yıllar geçti. Bana sorsanız e, kimya nedir diye ben bir C harfi aklıma geliyor. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Ama demek ki ben özümlemişim onu. İçime sinmiş ki tüm çalışma yaşamımda kantitatif ve kalitatif yaklaşımları bir araya koyduğum için bence iyi bir akademisyen oldum.